Fonksiyondur. Sayma sayılarını hatırlayacak olursak neydi arkadaşlar? Sayma sayıları birden başlayıp sonsuza kadar giden sayı kümesiydi. Evet, burada tanım kümesi gördüğünüz gibi sayma sayıları ve her bir terimi, örneğin birinci terimi dizinin birinci terimine, 2 dizinin ikinci terimine, 3'ü dizinin üçüncü terimine taşıyor. Burada örneğimizde bakın şöyle bir örnek verilmiş. Şöyle bir örnek verilmiş. Bir dizi var. A n eşittir n artı 2 bölü n artı 3 biçiminde. Arkadaşlar burada dizinin altındaki şu n indis diyoruz. Mesela dizinin birinci terimini bulacaksam bu indis yerine 1 yazıyorum. O zaman eşitliğin sağ tarafında da n gördüğüm yere, yani buraya 1 yazdım. Artı 2 bölü, evet aşağıda da n gördüğüm yere 1 yazdım. Artı 3. O zaman dizinin birinci terimi arkadaşlar 3 bölü 4 olarak bulundu. Peki ikinci terimi der ise bu sefer indis gördüğüm yere 2 yazacağım. Yani yazalım o zaman. 2 artı 2 bölü 2 artı 3 dediğimizde gördüğünüz gibi dizinin ikinci terimi de 4 bölü 5 olacaktır. Peki benden sorulan nedir? Benden ilk iki teriminin toplamı, yani A1 ile A2'nin toplamı, yani 3 bölü 4 ile 4 bölü 5'in toplamı arkadaşlar. Peki böyle yaptığımızda ne olacak o zaman? Cevabımız 31 bölü 20 olaraktan bulunmuş olacaktır. Evet, o zaman özetleyecek olursak indis yerine 1 yazdığımda dizinin birinci terimini buluyorum. 2 yazdığımda ikinci terimini buluyorum. İlk iki teriminin toplamını dediği için A1 artı A2'yi bu şekilde bularak sonuca ulaşmış oluyoruz. Evet, bakalım şu örneğimize kaç tanesi dizi belirtir diyor arkadaşlar. Burada dizi belirtmesi için bir defa tanımsız olmaması lazım. Örneğin burada dördüncü şıkkımızda bakın şurada 3 yazdığımızda, evet yazalım 3 ne olur? 3'ün karesi bölü 3 eksi 3 olur ki 3 eksi 3 0 olacağı için bir tanımsızlık oluşur. Tanımsızlık oluşacağı için bu dizi oluşturmaz. Peki beşincisi dizi oluşturur mu? Beşincisi dizidir. Biz buna sabit dizi diyoruz. Neden? Sabit bir sayıya eşit. Peki diğerlerinde herhangi bir tanımsızlık durumu oluşur mu? Bakın yazalım. 1 yazsak, 2 yazsak, 3 yazsak göreceğiniz gibi bir tanımsızlık durumu 1'de, 2'de, 3'te oluşmayacaktır. 4 zaten sabit dizi demiştik. O zaman 4 tanesi dizi belirtir demiş oluyoruz arkadaşlar.
Evet, mesela şurada örneğimizde ne demiş? Dizinin diyor kaçıncı terimi 25 bölü 13'tür. Arkadaşlar bu durumda biz ne yapacağız? Dizinin denklemini yani 7n eksi 3 bölü n artı 9'u arkadaşlar 25 bölü 13'e eşitleyeceğiz. Peki eşitledik. İçler dışlar çarpımı yaparsam 7 çarpı 13 91n eksi 13 çarpı 3 39 eşittir. Evet, diğer taraftan 25 çarpı n 25n artı 25 çarpı 9 arkadaşlar 225 yapıyor. Evet. 25n'i eşitliğin sol tarafına atarsam evet ne kalır? 66n kalır. Eksi 39'u eşitliğin sağ tarafına atarsam artı 39 olarak geçecek. Yani 264 olacaktır.
Bilmiyorum yani.
Buradan n 6 olarak bulunur.
Ne istiyorsun?